Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm öncelikle. Bugün arılarımızı kontrole geldik. Biraz petek yaptık. Oğul var mı diye bir bakalım dedik. Bugün maşallah güzel çalışıyorlar. Şöyle. Ankara'da yağmur yağdığı için bayağı maşallah çiçekler güzel bu sene. Arılar güzel polen getiriyor. Güzel de çalışıyorlar. Yeni sepet ballarımız burada. Oğul verdikçe dolduruyoruz. Bu sene bunu denedik. Fındık ağacından yapılmış sepet aldık. Onun da etrafını kapladık. Güzel bir şekilde. Arılarımız çalışıyor. Güzel polen getiriyorlar maşallah. İnşallah sokmazlar. Önüne geçtik ama. Bu şekilde. Şöyle polenler güzel geliyor gidiyor. Arılarımız güzel çalışıyor. Şu şekilde. Bu sene favori arılarımızdan iki tanesi, biri bu, biri de bu. Bunlardan güzel verim bekliyoruz bu sene. Analarını değiştirdik. Bunların biraz yaşlıydı anaları. Genç anaları koyduk bunlara. Şöyle gelip gidiyorlar.
Bunları da dedemden getirdik. Üç tane. Babam analarını değiştirdi bunların. Bunlar Yozgat'tan geldi. Bu arılar dedem bakamadığı için, biraz yaşlandığı için ziyan olmasın diye biz buraya getirdik. Biraz yavaş çalışıyorlar ama şu anlık bakalım idare edecekler. Biraz biraz toparlamaya başladılar kendilerini. Bir sırada burada var. Güzel yaylım yapıyorlar. Bu en sinirli arımız bizim. Bunlar oğul arısı. Birkaç tanesini de böldük. Bunların ana arısı da saf Kafkas ana arı olarak getirdik bunların ikisini, şu iki kovan. Diğerleri Alman ana arısı da. Bunlar Kafkas. Bakalım bunlardan da bir nasıl bir sonuç alacağız bu sene, bakacağız bal hasadında. Şu anlık çalışma güzel. Verimli çalışıyorlar. Şu şekilde. Oğul bekliyoruz bakalım. Bir tane oğul verirse bugün sepetin içine bir tane daha oğul koyacağız. Bu şekilde. Yaylım bol. Eşek arısı vardı. Onun da yuvasını bulduk. Bayağı büyük yuva yapmışlardı. Suları bitmiş idi sabah. Su doldurdum birazcık. Şu anlık durum bu şekilde. İnsanın ruhu dinleniyor adeta. Çiçek kokusu, arıların sesi. Babam içeride petek yapıyor. Çıta telledik birazcık. Herkes Allah'a emanet olsun. İzleyen herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Herkese hayırlı günler.